İşletmeye şap virüsü girdikten sonra buradaki yetiştiricilerimizin yapacağı en önemli şey şudur. Bir kere tabii ki ayak banyolarını kullanmaları, ayak dezenfeksiyon havuzlarını muntazam bir şekilde kullanmaları gerekiyor. Bazı hurafe bilgiler var, işte domates yedirilmesi ya da idrar içirilmesi gibi, bunlardan uzak kalmalarını tavsiye ediyorum. Çok basit bir şey.
Ne tür hocam mesela bu hurafe bilgileri biraz daha açabilir miyim? Başka neler var mesela yanlış bilinen?
<clears throat> Yani en çok yapılan hatalardan bir tanesi hayvanlara işte küflü domates yedirilmesi ya da domateslerin yedirilmesi. Domates asitik bir yapıya sahiptir. Bu virüsün önemli özelliklerinden bir tanesi pH, yani asitik ortamlarda ve çok yüksek alkali ortamlarda canlılığını çok fazla sürdüremez açıkçası. Bunu yediriyorlar ama bu farklı hastalıkların da ortaya çıkmasına yol açabilir. İdrar içiriyorlar. Bu da farklı hastalıkların ortaya çıkmasına yol açabilir. İdrarla geçebilen diğer hastalıkların hayvanlara bulaşmasına neden olabilir. Çok basit uygulamalar var. Örneğin karbonat uygulamaları yapabilirler. Sirkeli suyla hayvanların ağızlarını dezenfekte edebilirler. Ama bu konuda en güzel, güncel yaklaşımı veteriner hekim arkadaşlar danışarak elde edebilirler. Az önce de ifade ettiğimiz gibi bence bu ağızdaki lezyonlara karşı işte bu uyguladığımız domates, idrar gibi uygulamaları yapıyorlar. Bunların yapılmasının çok fazla mantığı yok ve bazıları da hayvanlarda farklı hastalıkların çıkmasına yol açabilir. Basit bir şekilde yapacakları en güzel uygulamalardan bir tanesi, elinin altında mutlaka soda vardır, yemek sodası vardır. Bunların sulandırıp ağız bölgesine uygulanması <clears throat> yeterlidir açıkçası. Yine benzer şekilde hatalı yapılan uygulamalardan bir tanesi çok yoğun konsantrasyonda sirke uygulamaları yapılıyor. Bunlar da hayvanlarda ağız bölgesinde bazen yemek borusunda sirkenin yarattığı irritasyona bağlı farklı lezyonların oluşmasına ve hayvanın acı çekmesine yol açabiliyor. İrritasyonu.
Sirke mi içiliyor?
Sirke içirebiliyor, sirkeyle ağzı yıkayabiliyor. Evet, sirke kullanılabilir ama bunun sulandırılması gerekiyor açıkçası. Basit bir şekilde ifade etmek gerekirse en azından 1'e 4 ya da 5 oranında sirkeyi sulandırıp ağız bölgesindeki lezyonlar üstüne uygulayabilirler. Ama bence karbonat uygulaması yine önemli etkilerden bir tanesine sahiptir. Yetiştiricilerimizin yapmaması gereken uygulamalardan bir tanesi de bazen bu ağızdaki lezyonları elleriyle çıkarıp sağa sola atıyorlar. Bu da bulaşın çok daha hızlı bir şekilde yayılmasına yol açıyor. Bunu yapmalarını tavsiye etmiyorum kendilerine. Bilinçsiz bir şekilde kesinlikle antibiyotik kullanmasınlar. Ağrı kesici uygulamalarını yine veteriner hekim arkadaşımız önermediği sürece kendileri kullanmasınlar. Çünkü bunlar karkasta kalıntı bırakıyorlar ve dolayısıyla kesime gitmek zorunda kalan bu hayvanlar tabii ki insan sağlığında zarar verebilir.